Evet, dik koordinat düzleminde A noktasında bulunan bir karınca önce dört birim sağa, daha sonra üç birim aşağı yürüyerek B noktasına ulaşıyor. Buna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi dört birim sağa geliyor, üç birim de aşağıya. Bu nedir? Bakın dört birim sağa, üç birim aşağı. Bu üç dört beş üçgenidir değil mi? Evet. Aslı birim karelere ayrılmış zemin üzerinde legolarıyla T harfini oluşturmuştur. Aslı T harfinin oluşturduğu legoları K noktası etrafında pozitif yönde doksan derece döndürürse hangi harfler legolar üzerinde kalır? Şimdi pozitif yön saat yönünün tersi. doksan derece döndürülmesi tamamen şöyle yatması. dört birim, şöyle iki birim, bir, şöyle toplam beş, bir, iki ve kapatıyoruz. Şu şekilde. İçinde kalanlar C ve E. B seçeneğimi işaretliyorum. Evet. Kaç tane harfin dikey simetri ekseni vardır? Şimdi hayal edin. A'yı şöyle ortadan ikiye böldük. Bakın simetri değil mi? bir. B'yi böldüm. Saçma oldu. K'yı böldüm. Saçma. M'yi böldüm. Bak soldaki ile sağdaki aynı. Dikey simetrisi vardır. iki. C olmadı. E olmadı. V'ye bakıyorum. Aynısı. üç. Y'ye bakıyorum. Aynısı. dört. Z'ye bakıyorum. Maalesef uymadı. dört tanedir diyeceğim. Evet. Yukarıda verilen düzgün sekizgen şeklindeki rüzgar gülü negatif yönde iki yüz yetmiş derece döndürüldüğünde yeni oluşan şeklin görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi negatif yönde iki yüz yetmiş derece döndürülmesiyle pozitif yönde doksan derece döndürülmesi aynı şey değil mi? Hani tersten geliyorum. Bu şekilde daha kısa bir işlem yaparım. O halde bakın ben bu şekli dört parçaya bölüyorum. Daha iyi görmek anlamında. Pozitif yönde doksan derece dönmesi ne demek? Şimdi pozitif yön saat yönünün tersi değil mi? O halde şu pembenin şu noktaya gelmesi. Baktığım zaman A'da değil, B'de değil, D'de değil, E'de ve C'de var. Sonrasında bakın şu petrol mavisinin buraya denk gelmesi. Bakıyorum E'yi de eledim. C şıkkımı işaretledim. Evet, kare biçimindeki levha A noktası etrafında dönebilmektedir. Buna göre levha pozitif yönde iki yüz yetmiş derece döndürüldüğünde elde edilen yeni görüntü aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi pozitif yönde iki yüz yetmiş derece, negatif yönde doksan dereceye eşdeğer değil mi? Negatif yön nedir? Saat yönüdür. O halde saat yönünde bunun doksan derece dönmesi ne demek? Bakın şunun şu tarafa gelmesi ne demek? Şöyle aşağı doğru bakması demek değil mi? Baktığım zaman A'yı eledim, B'yi eledim, C olabilir, D'yi eledim. Bu zaten saçma durmuş. Direkt zaten C çıkıyor. Ha, sağlama yaparsam bakın bu da şu aşağı geliyor ve sağ tarafa doğru bakıyor şöyle mavi. Baktığım zaman evet sağladı. Direkt C işaretleyip geçiyorum. Evet. Şekildeki yarıçapı dört birim olan disk ok yönünde döndürülerek otuz pi birim yol aldıktan sonra L noktasında duruyor. Buna göre diskin durduğu andaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çevre hesabı yaparsak iki pi, R'miz kaç? dört. Toplamda sekiz pi. Her sekiz pi'de bir tur dönüyorsa otuzu sekize bölersem bakın sekiz, on altı, yirmi dört, üç tur döndü. Geri kalan altı pi'de döndüğü kısım. Şimdi çevre sekiz pi ise altı bölü sekizden dörtte üçünün döndüğünü görüyoruz. Neden bunu yaptık? Çünkü dört parça ya hani dört üzerinden daha rahat buluruz. O halde dörtte üçü dönüyorsa bakın şu şekil bir, iki şurada olacak. Burada olmayanları bir kere eliyorum. Şöyle, şöyle gitti. Devamında bakın burada sağa bakıyor, burada aşağı bakacak, burada sola bakacak, burada yukarı bakacak. Yukarı bakmayanları da eliyorum. Sonrasında bakın çizgilerim ne? Yatay. Buna bakıyorsun dikey, yatay olmalı. B seçeneğimi işaretliyorum.